Yanınızda değil midir?
Gece yatağımın kenarına koymuştum. Ama nedense sabah yerinde yoktu.
Belki de sabah kıyafetlerinizi değiştirirken düşürmüşsünüzdür. Eminim orada bir yerdedir.
Çalınmış olabilir mi? Ne dersin?
Ne? Leydim, bu imkansız. Kim sizin hançerinizi çalacak? Hanımım, önce bahar avına gidelim. Döndüğümüzde beraber bakarız.
Hı.
Hadi.
Hava ne kadar güzel değil mi? Avlanmak için harika bir gün.
Çin Sarayı'na geldiğimden beri bana hep çok iyi baktın, yardım ettin. Ama son zamanlarda gerçekten anlam veremediğim şeyler oluyor. Bu dokuz gözlü cam boncuk Güney Chu Devleti'ne özgü. Sadece Chu'lu asiller buna sahip olabilir. Lady Chu, Lady Han'a vermişti. Ama tesadüf o ki Hanfe'ye verilen zehir şişesinde bu dokuz gözlü cam boncuklar vardı.
Bunda anlamadığın şey ne?
Şişenin üstündeki boncuklar Lady Han'a ait değildi. Bunlar aslında Lady Chu'nun size hediyesiydi. Doğru değil mi? Saraya geldiğiniz zaman Lady Chu dostluğunu kazanmaya çalışıyordu. Bu yüzden bunları sana vermişti. Lady Han'ın odasında sandal ağacı kokusu almıştım.
Lady Lee, sorun nedir?
Söyler misin? Odanda tütsü yakma alışkanlığın var mı?
Tütsü mü? Ah, tütsüler pahalıdır. Özellikle kokulu olanlar yüksek rütbeli cariyelere özeldir. Benim buna gücüm yetmez.
7. seviye bir cariyenin pahalı tütsülere erişmesi imkansız. Ve eşler arasında sandal ağacını en çok seven sensin Lady'min. Bu yüzden Lady Han'dan sandal ağacı kokusu aldığımda aklıma ilk sen gelmiştin zaten. Evet, Lady Han görünürde Lady Chu'dan emir alıyor gibiydi. Ama gerçekte senin için çalışıyordu değil mi?
Bütün bunların arkasında Lady Chu var. Kanıtlar ve tanık ortada. Benim bununla nasıl bir ilgim olabilir?
Konutta bulunan mektup, Lady Chu, Lady Han'a mektubu oraya koymasını söylemişti. Amaç Lord Lisa'nın Han Fei'yi zor durumda bırakmasıydı. Lord Lisa da karşılığında isyancıların beni kaçırmasını sağlayıp ona olan borcunu ödedi. Ama Lisa ve Han Fei eski okulu arkadaşı. Onu öldürecek kadar kalpsiz olması pek olası değil. O yüzden sen yaptın. Lady Chu'nun Lord Champin'i zehirleme planını biliyordun. O zehri ele geçirdin ve Han Fei'ye verdin. Şişenin üstüne de cam boncukları yerleştirdin. Böylece her şey Lady Chu'nun üstüne kalacaktı.
Bu mesnetsiz varsayımınla zehri verenin ben olduğumu mu söylüyorsun?
Evet, söylediklerim bir varsayım. Ama benim tek kanıtım senin kalbin. Hep siyasete karışmıyormuş gibi bir görüntü sergiledin. Ama gizlice devlet işlerine derinden dahil olan sendin. Çin'e gelme amacın Prens Xian'ın tahta çıkmasını sağlamak. Ama senin asıl amacın Zhao kralından intikam almak. Kral Xian seni terk ettiği için.
Yok öyle bir şey. Bunları nereden duydun?
Söylediğim her şeyi inkar edebilirsin Lady'm. Ama Zhao kralıyla olan ilişkini inkar edemezsin. Ana kraliçe her şeyi anlattı. Benim de her şeyi anlatmayı seçmem senin iyiliğin için aslında. Majestelerine gitmedim çünkü yardım etmek istiyorum. Lady'min, Çin'e gelme amacın bu mu gerçekten? Prens Xian'ın tahta çıkmasını mı hedefliyorsun?
Yardımına ihtiyacım yok. Gongsun Li, sen çok akıllısın. Ancak bu zekanı doğru kullanabilseydin, o zaman sana zarar vermek zorunda kalmazdım. Ama sen işime fazla karıştın. Bu yüzden sorunu kökünden çözmem gerekiyor.
Hançerimi ne zaman çaldın sen?
<laughs> Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Kurtarın beni! Ah! Ah! Kurtarın beni!
Lady Min?
Ah!
Lady Min?
Lady İyi misiniz?
Lady Min, yaralısınız.
Ne oldu burada?
Majesteleri o yaptı. Beni öldürmeye çalıştı.
Ben yapmadım. Yemin ederim majesteleri. Ben yapmadım.
Saygılarımı sunarım majesteleri.
Saygılarımı sunarım majesteleri.
Sen yaralısın Lady Min. Eğilmen gerekmiyor.
Teşekkür ederim majesteleri.
Başhekim. Lady Min nasıl?
Majesteleri, teşhisime göre yüzeysel bir yara, kas ve kemikleri olumsuz etkileyen bir şey yok. Ona birkaç ilaç vereceğim ve yanında da merhemler. Birkaç gün içinde tamamen iyi olacaktır.
Tamam. Gidebilirsin.
Emredersiniz.
Lady Lee. Bu senin hançerin değil mi? Söyle.
Evet majesteleri, bana ait.
Lady Lee o hançeri kullandı. Onunla öldürmek istedi.
Majesteleri, hançerimi birine zarar vermek için kullanmadım.
O halde bu hançer neden arabadaydı?
Majesteleri, muhtemelen Lady Lee'nin hançerini biri çalmış. Bu sabah yerinde yoktu. Çok aradık ama bulamadık.
Bu hançeri her zaman yanında taşırdın. Söyle bana. Bunu başka kim alabilir?
Majesteleri, sadece şunu söyleyebilirim. Hançeri Lady Min'e zarar vermek için kullanmadım. Bunu düşünmem bile.
Sen yapmadıysan, hançerle kendini yaralayan Lady Min miydi?
Lady Min!
Ben dövüş sanatlarını bilmem. Kan görmek bile beni dehşete düşürür. Lady Lee'nin hançerini kullanarak kendime nasıl zarar verebilirim?
Lady Min, söylediğim her şeyin doğru olduğunu biliyorsun. Gerçekten böyle kandırmak istiyorsan, o zaman gerçeği ben söylerim. Majesteleri, Han Fei'nin öldürülmesini planlayan Lady Min'in ta kendisidir. Zehri hazırlayan Lady Chu'ydu. Ama hedef Lord Han Fei değildi. Lady Min birine zehri zindana götürmesini emretti. Böylece Lady Chu suçlanacaktı. Lady Han da kanıt olarak Chu devletine özgü can boncukları bıraktı. Lady Min susturmak için onu da öldürdü.
Cariye Ching. Onu da öldüren Lady Min'di. Sırf Lady Chu'dan şüphelenmeniz içindi bunlar. Lady Chu'nun Cariye Ching'in düşük yapmasına neden olduğuna inanmanızı sağladı. Ve siyah karaca otunu kullandı.
Duyduklarıma inanmakta zorlanıyorum. Lady Lee, Cariye Çing'in öldüğü gün odanızda sizinle sohbet ediyordum. Nasıl olur da benim zehirlediğimi söylersiniz?
Kraliyet hekimine sordum. Hanfei ve Cariye Jing'i öldüren siyah karaca otuydu. Ama zehir seviyeleri farklıydı. Lady Min, Cariye Ching'in hizmetkarına rüşvet verip onun yemeklerine zehir koymasını istediniz. Bu birkaç gün devam etti. Sonunda Cariye Ching'in vücudu zehri kaldıramadı. Etki yavaşça ortaya çıktığından kimse sizin yaptığınızdan şüphelenmedi. Kendi çıkarlarınızı korumak için onları öldürttünüz. Kendi ellerinizle de değil, başkasına yaptırdınız.
Lady Lee, bunların hepsi asılsız iddialar. Lord Hanfei ve Lady Han'ın ölümüyle benim hiçbir ilgim yoktur. Siz sadece kendinizi kurtarmak için başkalarına çamur atıyorsunuz.
Elimde sizin yaptığınız
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.